Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Saatlerimiz yirmi üç elli beş. Ee, bugün size evden şey yapacağım, program. İşte veteriner hekimlik böyle bir şey arkadaşlar. Sabah saat sekizde evden çıkarsanız gece on bir, on iki, bir, e, hastanın durumuna göre, ameliyatlara göre, serumda yatan hastanın kontrollerine göre bu saatte eve girişlerimiz normal. Belki yatacağız saat birde, on iki buçukta. Gece bir telefon üçte beşe kadar yine serum hasta. Devam edeceğiz arkadaşlar. <coughs> Ee, şimdi bize gün içinde boş vaktinde şöyle bir baktım. Özelden mesaj yazan arkadaşlara. Ee, şunu sormuşlar. Acil durumlarda, e, insanların kullan- <coughs> pardon, insanların kullandığı ilaçları, e, işte köpeklerimizde kullanabilir miyiz? E, hangi durumlarda hangi ilaçları, insan ilaçlarını kullanabiliriz, beşeri ilaç kullanabiliriz diye bazı sorular var. Onlarla ilgili ufak tefek bilgi vereceğim arkadaşlar size. Ee, şöyle ki, e, acil durumlarda hekiminizle danışmadan hiçbir ilaç kullanmayın arkadaşlar. Atıyorum bir köydesiniz, veteriner hekim yok veya bir tatil yerindesiniz. O an etrafınızda, e, hekim yok. E, o anda yakında bir eczaneden, nöbetçi eczaneden veya yakın bir eczaneden kullanabileceğiniz acil durumlarla ilgili <coughs> pardon, acil durumlarla ilgili, e, ilaçlarımız olacaktır. Onlarla ilgili bilgi vereceğim size. E, şimdi küçük bir yaralanma oldu diyelim. İşte köpeğinizde veya kedinizde, e, işte bir yarılma, bir kesik, bir kanaması varsa, e, yine aynı şekilde insanlarda kullandığımız bir batikonu, yani dezenfektanı, e, insanlarda da kullanıyoruz, hayvanlarda da kullanabiliriz arkadaşlar. Hatta şimdi yeni spreyleri çıktı biliyorsunuz. Çizik olan, kesik olan bölgeye direkt ilk müdahale olarak sıkıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında çok büyük bir açıklık, yara bölgesi yoksa, e, orada da ne kullanabilirsiniz? Yine eczanelerden alabileceğiniz Fusidin, antibiyotikli pomat, Madakasol, e, bunları karıştırıp o yara bölgesinin üstüne, çizik bölgesinin üstüne, e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama yine başta söylediğim gibi yani olayı ve köpeğinizdeki, e, gelişmeleri önce veteriner hekiminize gönderin, veteriner hekiminize danışın. Ona göre, e, bahsettiğim ilaçlarla, e, hekiminizin söylediği şekilde dozda ve, e, uygulama şeklinde kullanın arkadaşlar.
Onun dışında <clears throat> yine bir kaza oldu diyelim. Köpeğiniz araba çarptı. Yine bir köydesiniz veya tatil beldesinde yine. Acil olarak veterinin gelmesi belki iki saat sürecek, üç saat sürecek. Ama köpeğinizde bir iç kanama olabileceğini hisseder, hissedebilirseniz iç kanamalara karşı transamin denilen kan durdurucu bir ampul var biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu hekiminizle görüşerek ani olarak o anda müdahale için e, kullanabilirsiniz. Onun dışında e, aradan zaman geçti diyelim, enjeksiyon yapamayacaksınız. Aynı şekilde transaminin hapları da var. E, yani çiç çıkmazda olduğunuz zamanlarda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında e, <coughs> yavru köpeğiniz var diyelim. E, yavru köpeğiniz e, ishal varsayalım. İşte parazitleri geçti veya parazit aşısı yapıldı ama böyle puding tarzında bağırsaklarda dışkılama, e, işte birkaç gün iyi, birkaç gün hafif e, ishal tarzında olabileceği, yani görüş, hani ishal gibi olduğunu gördüğünüz dönemlerde Flagyl denilen bir şurup var arkadaşlar. Normal yine eczanelerde beşeri bir ilaçtır bu arkadaşlar. E, bunu yine hekim arkadaşlar ama reçete yapması lazım. Yazması lazım. Kendi evinizde durabilir bu dolabınızda. E, zor durumlarda hekim arkadaşlarla görüştüğünüz zaman size dozunu söyleyebilir arkadaşlar. Tabi bunun dışında e, bazı ilaçlar da var ki tamamen işte kedi ve köpeklere e, çok zararlı olan ilaçlar da var arkadaşlar. Mesela bir aspirin e, köpekte belki etki gösterebilirken kedide tamamen zehirleme etkisine sahiptir arkadaşlar. Yani e, aspirini hiçbir şekilde kediye uygulamamak lazım. E, tamamen zehirleme etkisine sahip. E, şunları yaşıyoruz yine. E, Antalya'nın merkezindeyiz biz biliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıki e, mahallelerinde işte hayvancılık yapan bölgeler var. İşte koyun besleyen müşterimiz var diyelim. Köpeği de var e, müşterimizin. E, köpek e, şeyleri, koyun ve keçilerine kullandığı işte parazitlerle ilgili ivermektin, Ivomec grubu ilaçlar var arkadaşlar. <coughs> Aa diyor, ben diyor o zaman bunu koyunda keçide kullanabiliyorsam işte köpeğe de vurayım. E, onun da parazitlerini temizlemiş oluruz diye düşünüyor. Ve e, sanki koyuna kuzuya vurur gibi köpeğine de vuruyor. Tabii ki veteriner arkadaşlara danışmadan e, ve bir anda bir bakıyor ki yirmi dört saat içinde e, köpeğin gözleri buz mavisine dönmüş, kör olmuş. E, hiçbir şekilde refleks yok, hiçbir şekilde görme yok. E, yirmi dört saat içinde köpeğiniz kör olabilir arkadaşlar.
E, bunlara da dikkat etmeniz gerekmektedir. Onun dışında e, ağrı kesici olarak yine yavru köpeklerde e, hafif ateşlendiği zaman, ağrısını hissettiğiniz zaman Karpol denilen çocuklarda kullanılan şuruplar var biliyorsunuz. İşte bu şurupları da e, yine hekim arkadaşlarla yine irtibata geçerek, yine onlarla konuşarak e, dozunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. E, onlar da size bir yönlendirme yapacaktır. E, yani dolabınızda e, bence kliniğe gittiğiniz zaman e, veteriner arkadaşlarla görüşüp hani acil evinizde bulunması gereken ilaçları e, not alabilirsiniz. Onları temin edebilirsiniz. Hiç ağzını açmadan serin bir ortamda işte buzdolaplarımızın içinde <coughs> saklayabilirsiniz. Acil müdahalelerde hekim arkadaş gelene kadar, hekim arkadaşlara ulaşana kadar e, kendiniz de müdahale yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı çocuk gibi düşünün e, yaşanan olayları ve e, süreç değiştikçe sonuçta bir köpeğimiz veya bir kedimiz on beş yıl arkadaşlar bizimle beraber, e, nasıl çocuklarımız için e, dolabımızda, evde kendimiz için bir sağlık e, eczacı kutumuz varsa e, evde beslediğimiz kedi ve köpekler için de aynı şekilde bir eczacı e, kutumuz gibi bir şey olsun arkadaşlar. Acil müdahaleler için. İşte bir flasterimiz, bir sargı bezimiz, batikonumuz, antibiyotikli merhemlerimiz, e, işte parazit hapını veteriner hekimden temin edip yine bir kenarda saklayabilirsiniz. E, ağrı kesicisi, ateş düşürücüsü, yani e, kusma kesicisi arkadaşlar, bu da çok önemli. Yani yavru köpeklerde e, çok sık rastlanan işte e, hava değişiminden dolayı, yol transferlerinden dolayı <coughs> pardon, e, kusma olayları gerçekleştiği zaman insanlarda kullanılan metpamid var biliyorsunuz arkadaşlar. Hem enjeksiyon şekli hem tablet şekli. E, bunları da kullanabilirsiniz ama yine videomuzun başında söylediğim gibi önce hekim arkadaşı arıyorsunuz. O size söylüyor. Mesela köpeğimiz on kiloysa, işte yaşlıysa veya gençse ona göre dozunu hekim arkadaşımız belirler. Siz o dozu ona göre uygularsınız arkadaşlar. Sonuçta bizim canlarımız, can dostlarımız on beş yıl bizimle arkadaşlar. Yani biz kendi sağlığımıza hastaneye gidene kadar veya ambulans gelene kadar nasıl ilk müdahaleyi kendimize yapabiliyorsak onlar için de mecbur bulundurmak zorundayız arkadaşlar. Artık çağımız bu dönemde. Her yerde veteriner kliniği çok fazla olduğu için belki bunlara gerek kalmayacak ama e, akşam bir yemekten döndüğünüz zaman ya da bir etkinlikten döndüğünüz zaman evde e, köpeğinizi veya kedinizin çok farklı işte bir şey yutmuş, bir şey yaralamış, bir şey kesmiş, işte e, tezgahın üstüne atlamış, cam kesmiş vesaire, yani her türlü kötülüğe karşı hekiminize ulaşamadan E, evde yapmanız gereken ilk müdahaleler olabilir arkadaşlar. E, bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda e, yine videolar çekeceğiz arkadaşlar. Hepsini anlatacağım size. E, bizim kanalımız hani şov amaçlı diğer arkadaşlarımız gibi olmayabilir ama size yarayacak olan bilgileri, e, görsellerin hepsini sizinle paylaşacağım. E, gece de olsa, gündüz de olsa e, bütün bilgileri size yavaş yavaş aktaracağız arkadaşlar. Sonuçta onlar bizim evladımız, onlar bizim canımız. E, ilk başta evimize alırken bir eğlenme amaçlı, çocukların gönlünü almak amaçlı bir kedi sahipleniyoruz veya köpek sahipleniyorsunuz ama aradan birkaç ay, çok uzun bir zaman bile değil. Ondan sonra bir bakıyorsunuz ki ailenin bir ferdi olmuş. Evdekiler bir tarafı oluyor belli bir zamandan sonra. E, kedi ve köpeklerimiz <coughs> pardon arkadaşlar, diğer canlılarımız daha kıymetli oluyor. Yani babalar evdeki tamam halledin iğnesini, aşısını tamam ben çıkıyorum diyen e, büyüklerimiz diyeyim veya arkadaşlarımız e, ikinci, üçüncü aşıdan sonra bakıyorum kendini kucaklarında getiriyorlar. İşte müdahaleler bitene kadar bekliyorlar. E, daha ne yapabiliriz diye bizimle sohbete başlıyorlar. Ama filmin başında o arkadaşlarımız ya işte çocuklar istedi de aldık, işte hanım istedi de sahiplendik, işte kız arkadaşıma hediye alıyorum gibi gibi ilk sohbetler böyle başlıyor. Ama ilerleyen zamanlarda evlattan farklı olmadıklarını kendileri de yaşayınca e, görüyorlar arkadaşlar. E, bugün çok fazla uzatmayacağım videomuzu çünkü e, sabahın sekizinden beri hiç oturmadan bugün çalıştık arkadaşlar. E, yarın, yarından sonra yeni videolarımızda sizlerle olacağız. Görüşmek dileğiyle. Yine kafanıza takılan sorular olursa hiç fark etmez canlının. İşte kediymiş, köpekmiş, tavşanmış, kanatlı hayvanmış. Yine bize özelden sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. E, kanalımızı takip etmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle. İyi geceler herkese.